1, 2, 3.
Donsuz Oyunculardan herkese merhaba arkadaşlar. <coughs> Ölüyordum lan. Boğazımda kaldı yemek. Lanet pislik.
<laughs>
Başlangıcın kralı. Her neyse, bugün sizlerle Lucky Block Mod'a devam ediyoruz. İkinci bölüm. Bugün Ender Dragon'la kapışacağız. Ondan önce bir İbrahim'le kapışmamız olacak böyle.
Aynen. Bir öncekinde arena yapmıştık. Arenadan kaçmıştık biz. O yüzden arena yapmayı düşünüyorum.
Aynen, senin sesin az geliyor yalnız, onu söyleyeyim. Lucky Block Mod bu sefer mavisi. İbrahim'e de şöyle atayım ben.
Yemek de atarsın sen.
Yemeğe gerek yok. Zaten difficulty sıfırdayız. Ben başlayayım. Bitti. Bu işte.
Oo, süper bak.
Finito. Wow.
Ya ver onu Anıl ya.
<laughs> Tero tero.
Çok iyi şeyler.
Koy bir daha koy hadi.
Sen koydun mu? Ha, ben de attım.
Koy. Sen de 64 tane var.
Oo, alırım.
Pek bir işe yaramayacak ama. Aa, Ender Chest. Önemlileri bu chest'e koyalım, bekle. Vazgeçtim, koymalım, patlar şimdi.
Aynen.
Şunu da şöyle koyayım.
Yalnız dur. Keep inventory yapmadık.
Yaptım lan. Bir daha yapma sakın.
Yaptın mı?
Yaptım ben. Abi deri set al. Senin olsun deri set.
Hayır, sen de kalsın, en son paylaşırız. Oo. Ben bu sistemi veriyorum.
Heh. Şimdi dur.
Oha, imdat.
İbo.
Oha, ne oldu lan? Ne yaptın Anıl ya?
Hadi görüşürüz. Kek var. Kek yiyeceğim ben.
Bunlar nereden çıktı?
Ha, öldün, cezanı aldın. Her neyse bekle. Ben çıkarttım birini, diğerini sen çıkarttın.
Süper oldu ya.
Şunun içine altın parçası atınca çıkıyordu da. Attım, çıktı. Kaç milyon var?
<laughs> 61.
Şuş. Benim 59 şu an.
10. Çöplük yapmadık ya.
Tamam, çöplük var orada. Bu ne? Fallen Star.
<laughs>
Ne yapak amuk sen çıksa.
I am a cheese.
Oh, ağzına sıçacak demekten.
Peaceful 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 yap.
Ne yapıyorsun? Cezanı çekmelisin.
Ah, koydum.
Allah çarptı.
Sana da koydum.
Yok, bana koydu da bana da zarar gelmedi. Lucky Villager. Kötü. Berbat. Ne çıktı? Lucky Potion. Abo, ben bunu içip savaşa girerim.
Sende kaç kaldı?
56. Aa, kılıç.
Sonunda kılıç.
Ya sokacağım sikine. Heh, altın elma.
Oh.
Allah.
Bende.
Ben ne diyorsun da oğlum 100 canı var ha. Dur ben de arkadan dürteyim.
Vur vur vur.
Ha helal. XP de aldım. Oh yeah. Oh yeah.
Huhu. Ah, ver Anıl şunları ya. Bak almadım diyorum.
Oğlum tamam zaten paylaşacağız öküz. Sakin ol.
Ben seninkileri almadım, ver onları.
Ha sonunda paylaşacaktık zaten.
Evet paylaşacağız ama.
Hoş ne yapak ama. Abi.
TNT koydum.
Fuck yeah. <laughs> Abi. Buga soktum. Bak görüyor musun? Buga soktum.
<clears throat> Kapışıyorum, yardım et.
Geber. Bana ne?
İşte arkadaş.
Benim şey. <gasps> Buna sokayım.
Dost dediğin.
Abi orada chest var, chest'i almam lazım. Ha. Abi bir el atsana buraya.
Hadi. Tamam.
Abi şu babada bir el atsana.
Ya peaceful 0 yap.
Peaceful 0 ne lan? Difficulty 0 olmasın ya.
İşte peaceful yap.
Ananı satayım.
<laughs>
Oha.
Küçük çok hoş var ya, seni kovalıyor şu an. Çok güzel bir yapıyor.
Hayırdır lan sen? Oha, yarım canımı götürdü öküz.
Kaç tane kaldı sende?
Bende kaç tane kaldı güzel soru? 46. Geliyordum ama. Senin?
Dur o zaman ben sana yetişeyim. 48 kaldı şu an.
Ha, onun içine şey atacaksın dur. Altın parçasını atacaksın. Gel.
Yaşasın. Oha bu sefer de şeyler. Oley çöplük oldu.
<laughs>
Neyse hızlı hızlı açalım hemen.
Ne çıktı?
Bir şey çıkmadı.
Oh yeah.
Hahaha.
Oo, hepsi senin tüm köpekler.
Aynen. Saldırın.
Lan yapma.
Oh. Oha. Köpeklerim saldırın.
Ben şuradan kurtulayım daha, ben bir şey diyorum. Bana saldırıyorlar zaten. Dediğim anda öldü. Time set 0.
<clears throat> Devam devam.
Tamam devam edebiliriz.
<laughs>
<laughs> İçimde çıktı.
Bakalım bu sefer ne gelecek.
Kötü bir şey gelecek, ben kaçıyorum.
Of.
Dedim abi. Adam cenabet cenabet giriyor.
Gel.
Oh yeah, XP battle'ı. Bir stack hem de.
Hadi hızlı hızlı aç Ben açıyorum.
Dur oğlum, XP atıyorum kendime. 22 level oldum.
Bende 36 tane kaldı.
Çüş, bende 43. Aa, tüm köpekler benim artık. Lucky Chicken. Kürek. Olta. Çok şanslı gidiyorum. Dediğim anda aha şimdi. Oha. Ben girsem ne olur acaba?
<laughs> Havaya uç.
Oha! Paraya <laughs> sen öldün. Parayı atmalısın dedi. Ben girince <laughs> abi seni öldürdüm, ben girdim. Lan yürü git lan. Abi çok sen neredesin?
Ya beni zehirliyor ya, lanet olsun.
Bekle. Ha, aynısı bana.
Oh, yaşasın.
Hayvan ya.
Sonunda beklediğim şey.
Ah. Creeper kafası. Dispenser. Kartopunu ne yapak ha? Amık. Niye kıramadım? Yuttum. Gaza geldim, aldım zaten. Potato? Oha, mercan.
Yes yes potato. Neredesin?
Abi bunlar çok değişik şeyler be.
Abi her taraf darmadağın oldu.
Aa dur, Emerald'da şunları alacağım. İki tane. Aa, zehirli patates. Ama bunlarda bir hayır var yani, belli. Romantik ruh. Abi gelsen yanıma.
Sende kaç tane kaldı?
Bilmiyorum da sen 25. Sen bir yanıma gelsene. Eşek cennetine düştün.
Yanlış oldu.
Neredesin amık?
Geldim.
Al sen olsun. İsmine bakar bir insan.
Oğlum.
Anla kesik.
Dur bak. Burayı da patlatayım da. Ha, patates.
Yemedi. Oo, Ender Dragon yumurtası. Tamam ya.
Potato.
Görev tamam. Sende kaç tane kaldı bana diyorsun da.
Bende 16.
Ha, çubuk çıktı abi. Kılıç yaparız Allah'tan.
Anıl gel. Sen bana bir gül verirsin, ben sana. Neredesin?
Kaç. Burada. <laughs> Aa, odun tamam.
Gel.
O ya Ender Pearl.
Gel bak. Büyücüyle kovaladıkça kaçan oynuyorum.
Allah! Abi eşyalarım giderse ağlarım, yeminle ağlarım.
Kovaladıkça kaçan
Ateş böceği misin?
değil misin?
Hayırdır lan sen? Benim vuracak eşyam yok biliyorsun değil mi?
O iki coin atarsam ne olur? Hiçbir şey olmuyor.
Ölüyorsun.
Hayır, hiçbir şey olmuyor.
Aa blo, aa laka blo.
Abi oha, yardım. Lütfen.
Bok ye.
<laughs> Zaten yaşamaz şansım sıfırdı. Of.
Time set çekip böyle yanıma TP'den time set çekip.
Geldim.
Dur. Oh, 3 coin birden.
Patlat. Of.
3 coin'in cezası.
Yeah.
4. Dediğim an.
Sende kaç tane kaldı?
3 tane var. 2. 1.
Bakalım.
Ve sonuncuyu da kırdım. Yün çıktı, evet. İkisinden de ender yumurtası çıkarttın. Aferin sana.
Oğlum ne kadar iğrenç şey varsa hepsi bana çıktı şu an.
Ha, 4. ender yumurtası.
Bu kadar.
4 tane ender yumurtamız var İbo, gel.
Şimdi bir saniye game mode alıp
Hayır hayır hayır, gel gel. Bir şey game mode alma.
crafting table yap da. Helal. Şimdi itemleri birleştirelim.
Şimdi at bana hepsini.
Al.
Şimdi sana şöyle bir tane yay atayım. 20 tane de ok atayım. Sonracığıma 2 tane diamond kılıç yapıyorum.
Yap. Bir dakika, diamond kılıç artık kaç vuruyor?
7. Senin neyin eksik? Pantolon, ayakkabı. Benim zırhım eksik galiba. Bakayım. Şimdi sana ayakkabı atarsam. Ya da dur. Ya pantolon, ayakkabı gerçi. Al ayakkabı.
Zaten var.
Ben kendim pantolonla zırh yapacağım o zaman. Yo, ben full demir oldum. Malım lan ben. Sana ayakkabıyla şey, tamam yetiyormuş. Tam yetiyor İbo. Al.
At. Tamam. Süper.
Kaç tane Golden Apple var?
2.
Bende 3.
Sharpness geldi lan. Ver seninkinde de basayım. Senin diamond kılıcına da.
Kaç level'ım var?
15. 7 levellik Fire Aspect. Güzel. Fuck. At. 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 Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Şunlar kalsın. At at at. At at. At at. Atma. Atma. At. Tamam.
Hadi ben hazırım.
Şimdi dur. Bu 24 tane diamond var lan.
Ha. İlk başta zırh yap da lan.
Bunlara yetti sadece. Ver elini öpeceğim.
Ver.
Tamam mıyız?
Yalnız bu sefer iki tane Ender Dragon var.
Yok ha.
Evet, biriyle sen biriyle ben savaş.
Fuck. Fuck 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 fuck. Her neyse o zaman Summon Ender Dragon. Direkt End'e gideydik daha mantıklı değil miydi ama?
Oğlum çok basit olacak.
Bence de.
Oklar bitince ne yapacağız?
Oklar bitmiyor ki. Infinity var galiba. Sana vurdum oğlum.
Saldır.
Okçuluk yeteneğini konuştur. Oye, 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 oye. Oh, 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 oh.
Oh ne çarptı.
Adam Ender Pearl attı çevirmek için ya.
Oh.
Yalnız burası delinebilir galiba. Bence çıkmalısın.
Sıkıntı yok.
Her an her şey olabilir oradan. Oo.
Oo. Alırım bir XP. Oha manyak XP veriyormuş lan.
61 level oldum lan. Şimdi bu böyle olmadı.
Aynen. Çok küçüktü.
Enchant Table nerede?
Enchant.
Enchant Table nerede bu? Nereye soktun?
Kayıp. Enchant aranıyor. Nereye gitmiş oğlum?
Abi ileride Lucky Block görüyorum. <laughs>
Bak şimdi. Game modu alıyorum.
Hayır hayır alma. Ya da al. Köyü katledeceğim. End'e gidek. End'e. End portal yap da.
Yok abi bir sürü yumurta can.
Oğlum 5 tane Ender Dragon Wither falan yap.
Ne yapayım?
Dur dur. Sumo.
Abi yerde gezen bir şeyler olsun.
Yerde gezen.
Yani yukarıda kapışmayan.
Creeper. Creeper olmaz. Zombi. 1000 tane yazınca çıkar mı? Yemedi. Çünkü difficulty 1.
Zombi domuz adam. Nasıl fikir?
1000 yazınca olmadı. Olur. Zombi domuz adam.
Ama sen küçük bir bak arena yap. Hemen çitlerden.
Sen yap lan onu.
Geldim.
Bak sen yap. Ben game mode alayım bir saniye. Zombi Pigman değil mi?
Ben aldım yumurtaları.
Tamam sen bir arena yapsana. Evet arkadaşlar, tam oyunu durdururken, oyunu değil pardon, tam videoyu durduracağım derken şey oldu. Neydi? Anlayın.
Lan bana niye vuruyorsun? Kendim de zehirli.
Ya bana niye atıyorsun sen ya?
Bu oyunun zorluğu.
Zaten game moddaymışım ben.
Evet. Hep var.
Sen bir süt içeyim.
Bunlar yalnız yanmıyor. Alevden
Abi sen çok, senin sesin hiç duyulmuyor şu an. Heh, konuş.
Tamam.
<laughs> Kendisi.
Oha direkt öldüm lan. Hiç dayanamadım bile. Oha.
Abi gel şöyle. Spawn point. Heh, ne diyordum? Videoyu tam durdururken oyun ve Fraps çöktü. Vurma bir. TP ol, vurma ama adamlara. Adam orada kapışıyormuş ya lan.
Of ne kapışıyor ama.
Geliyorum lan.
Kapış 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 kapış.
Abi bir saniye. Benim çok güzel bir iksirim vardı. Onu içersem. Lucky point. Oh yeah, geliyorum İbo.
Oha yaktılar lan beni. Of benim de kalmadı. Oha oha nasıl temizledim.
Abi tamamdır.
Al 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 saldır.
Tek atıyor. Aha, arada kaynadı. Oh yeah.
Ne daldık ama.
Düşmeye şey kalmamış lan. O zaman arkadaşlar biz bir dahaki challenge'da gelelim. Bir dahaki challenge değil. Bir sürü her türlü Creeper dışında her türlü şey canlandıracağız.
Ya.
<laughs> Görünmez. Neyse birazdan tekrar geri geliyor. Donsuzculardan herkese merhaba arkadaşlar. İbrahim yine ortalığın şeyine koydu. Değişik bir challenge'da oyun kasıyor.
Acele et.
Oğlum başladı. Başla başla başla.
Of.
Bir saniye arkadaşlar, oyunum donuyor.
Benim
Aa, tamam geldim geri.
her türlü canavardan koyduk ve ben hareket edemiyorum.
Ve ben de oyun donuyor.
Hadi.
Abi ben köşeye geçtim, vuruyorum sürekli.
İçlerine giremiyorum. Oha, havada uçuyorum.
Abi şu an oyun çöktü çökecek. Baya Creeper, Zombie, Witch, Zombie Pigman.
Her şeyden var.
Her şeyden var, ben gidiyorum.
Saldır saldır saldır. Abi çok kolay oldu ya. Yine.
Kolay ha?
Hop.
<laughs> Kolay diyene bak. Adam yaşayamıyor.
Tı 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 tı.
Abi oyun şöyle öyle bir kasıyor ki 6 FPS'te dövüyorum adamları. Oha! Abi zombi pigmenler dışarı çıktı. Dışarı çıktı geç, beni de çıkarttılar.
Abi. Havada sektiriyorlar resmen. Görmen lazım.
Hayırdır lan siz, ben dışarıdan destek veriyorum sana. Zart. Heh, oyunum şimdi daha hafif kasıyor. 9 FPS yani. Abi altın elma yemeyi unutuyormuşum ben de diyorum.
Dal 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 dal.
Dalıyorum ölümüne.
Oha, hala bitmedi mi ya?
<laughs> Kolay diyordu, dur.
Oğlum sen yarattın mı daha?
Heh, kıçımdan çıkarıyorum. 12 FPS düzeliyor hadi.
Şu witchler ölmüyor oha.
FPS göstergesi zombi.
Witchlerin olduğu yere bir git, hepsi şey atıyor ya, muhteşem oluyor.
Oğlum havada zıplıyorum şu an. Allah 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 Allah.
Elim yoruldu lan.
Sen bana sor. Ben de gerçi klik sesi gelmeyeceği için sanıyorum. Aa. Aa.
Koydum onu.
Bebeklerim hadi gelin. Gelin. Utandırmayın beni.
Saldırın.
O minik zombi var ya, o minik zombiyi
Abi çok eğlenceli ya.
köşeye sıkıştırdılar gibi şey yapıyorlar.
Ben seni göremiyorum ki, neredesin?
Şaka yok. Ben başlangıçtayım. Köşeye sıkıştır.
Sen beni görebiliyor musun?
Sayılır.
Oğlum ateşli kişileri takip et.
Evet. Tamam geliyorum.
Hah gördüm seni tamam. Çaktın bana bir tane.
<laughs> Farkına vardım. Abi bunlar nasıl ölmüyor? Hep birbirlerine iksir atıyorlar. Hepsi birbirine zarar veriyor, ölmüyor.
<laughs> Aynen ha. Ölün lan öl öl.
Sana da helal olsun, ölmüyorsun yani.
Ah parmağım.
Oh, <laughs> arada birbirimize de.
Aynen.
Abi ölüyorum, bu ne?
Az kaldı lan tamam önümü görebiliyorum artık.
Yani 33 pips alıyorum.
O da iyiydi.
Vallahi. Hayırdır lan? Ha dur. Sabah oluyor, bunlar yanacak.
Sabah olsun da yansın. Ya anam.
Cezalarını biz vermeliyiz.
Direkt bitseydi şu lanet. Bunlar birbirleriyle kapışıyor. Aslında bıraksak ölürler.
Bana bir vurun. Gençler hele hele bir vurun gençler.
Ne koyun ağlar.
Adamsın gülüm benim. <laughs> Bana bir çaktı.
<clears throat> Oğlum altın elma bitince fark çok açık oluyor.
Ah canım acıdı. Göt.
Köşedekileri keselim.
Sen kes ya.
Oh parmağım. Oh. Ha birine odaklan sürekli onu kes.
Abi.
Ondan sonra diğerine geç.
Abi ben sana tepeden destek veriyorum.
Tepeden derken.
<laughs> Farkına varmışsındır.
İksir sesleri geliyor da sen mi atıyorsun ne yapıyorsun? Ha ok atıyormuş.
Yok lan.
Adam pro. Oha.
<laughs>
Lucky Bow. Ya gittin orada şey mi bastın ya?
Ne la?
Yapma.
Ah Sabriyim, kusura bakma ya.
Ne oldu?
Bir şey yok. Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu? <laughs>
Git azıcık da sen savaş yürü. <laughs>
La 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 ölüyorum la. Altın elmayı yiyemedim. Altın elmayı yedireydim.
Bloğum yok göt, nasıl geçeceğim ben burayı?
Bak şimdi bunlara da şey falan atayım mı? Balta falan alsın ellerine. Bak şimdi.
Ha, iyi şey yersin. Zaten lan öldür şunları hadi, video uzadı.
Oğlum bunlar niye almıyor?
Vişler mi?
Hayır zombi. Anıl sakin ol. <laughs>
<laughs> Oğlum ne bileyim.
Ben hepsine bir kere vurup kaçayım, yansınlar. Sonra sen hallet.
Abi ben şu an deli gibi basıyorum mouse'a.
Oğlum kılıcımın süresi bitiyor.
Arada ses de geliyor olabilir.
Oh oh.
Abi. Ah, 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 yeah.
Bitmedi. Oh ne koydun ama.
<laughs> Kaç vurdum? Tek vuruşta.
<laughs> İki canım kaldı senin.
Oha.
Oğlum eşyalar bitmiş zaten. Bir tek diamondlar kalmış.
Hadi. Yeah, son saniyede. Yarım kalpte kurtardım.
Of.
<laughs> Full sana çalışıyorum ben.
Anıl hop. Çok az kaldı ya, bitti.
Bitch bana ne vuruyorsun? Kaşınıyor ya. Harbi kaşınıyor ya.
<laughs> Bak işte.
Bana meydan da okuyamıyor yazık.
Sonuncu hayvanı da ben öldürdüm.
<laughs> Yemeden öldü.
Öldükten sonra yedim. Oh be ne temizlikti ama.
Hakikaten ben yoruldum. Sen nasıl ölmüyorsun?
Full bastın tabii her şeyi.
Vallahi yok lan, al. Kılıcımı atayım istersen.
At.
Gel. Pardon. Ha. Al altın kılıç.
Daha demin enchant'taydı.
Ha şu al bak. Tüm eşyaları atayım sana. Al. Bir tek şeyim kalsın. Neydi anla. Ha sen attın değil mi kılıcı? Bak hepsini atıyorum her şeyimi. Hatta clear al. Bak at clear çek. Clear çek bana. Tamam bak gitti değil mi itemler?
Neyse tamam.
Bak aldım yerdeki itemi, altın elmamı yiyeyim. Beni de yakacak ya. Tamam gel şimdi kapışak. Geçenkinin öcünü alıyorum ben şu an. Ne oldu lan? Artist.
<clears throat> Ne oldu gel.
Sen onu kıracaksın da. Ne oldu lan?
Yok yok yok. Kesin bir hile var.
Ne oldu? Ne hilesi oğlum?
Ne yapıyorsun Anıl? Vurma vurma.
<laughs> Oğlum bir şey yapmıyorum ki.
Tamam.
Normal vuruyorum.
Abi baksana. Altın elmayı bile etkiliyor yani. Baba baba baba.
Abi yalnız öyle bir efekt çıkıyor ki vurunca. Kapanıyorsun sen.
Ha anladım, tamam. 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 Bitir lan videoyu, tamam.
Tamam. Kes.
Çok uzayacaksın.
<laughs> O zaman arkadaşlar bu bölümden sonuna geldik. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aha öldürdü. Bye. Oğlum onu da yaptım.
Oldu.
Patlayacak kaç lan.
Duvarlara zarar verebilir mi ki? Ne oldu?